Havalar iyiden iyiye ısındı. Tabii şimdi özellikle de çocuklar dondurma aşkıyla ailelerinden izin istemeye başladı. Ne var ki dondurma tüketenleri ilgilendiren tek risk boğaz ağrısı değil. Seçici olmazsanız ve kristal tehlikeye karşı da dikkat etmezseniz zehirlenmeniz de pekala mümkün. Peki nedir bu kristal tehlike ve hangi durumlarda, hangi tür dondurmalarda ortaya çıkabilir? İşte o hayati öneme sahip ayrıntılar.
Ben genellikle sütlü dondurmalar arıyorum. Sütünün tarihinin geçmemiş olmasına falan bakıyorum.
Sağlıklı olması önemli olan, doğal olması.
Farklı renkler, doğalın dışındaki renkleri çok tercih etmemeliyiz.
7'den 70'e dondurmayı sevmeyen yok. Sıcak havalardaysa serinlemek için birebir. Ancak dondurmanın da iyisi şart.
Dondurmanın macunumsu bir yapısı, doğal renkleri olması önemli. Meyveli dondurma yiyorsak meyvelerinin taze ve seçilebilir olması önemli.
Aksi takdirde yediğiniz dondurma gıda zehirlenmesine kadar yol açabilir.
Dondurmanın içerisinde de zararlı mikroorganizmalar birikebilir ve bu gıda zehirlenmesine neden olabilir.
Sıcak havalarda genellikle yürürken serinlemek için açık dondurma tercih ediyoruz. Açık dondurma alırken dikkat etmeliyiz. Çünkü eğer dondurmanız bu şekilde suda bekletilen servis kaşıkla külaha konuluyorsa sudaki mikroorganizma kaşığa, kaşıktaki de dondurmaya bulaşıyor.
Bunun dışında da yine servis ekipmanları, özellikle dikkat ederseniz bir sünger ve suyla temas eder dondurma servisi sırasında. Bunun temizliği son derece önemli.
Açık dondurmada hijyen çok önemli. Nasıl dikkat ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Suyunu sürekli değiştiriyoruz. Ayrıca kaşıkları da diğer dezenfekte olan kaşıklarımızı sürekli değiştiriyoruz.
Ambalajlı dondurma aldığınız zaman da dondurmanın şekline dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer şeklinde bir bozukluk varsa o dondurma eriyip tekrardan donmuş demektir. İşte o dondurmaları da almamanız gerekiyor.
Uzmanlar dondurmadaki kristalleşme için de uyarıyor.
Dondurmayı tattığımızda kristalimsi bir yapı geliyorsa damağımıza, dolayısıyla bunun daha önceden çözünüp tekrar erimiş olduğunu gösterebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Bu gıda zehirlenmesine neden olabilir. Özellikle bulantı, kusma, yüksek ateş, ishal gibi belirtiler ortaya çıkabilir.